Miran! Miran ne yapıyorsun? Miran! Miran Allah aşkına sana yalvarıyorum, onu buraya sokma Miran ne olur. Miran beni dinle.
Ana!
Miran!
Bir şey yapmayacak mısın?
Yalvarıyorum sana. Götüremezsin onu. Nereye götürüyorsun? Miran! Miran! Odana mı götürüyorsun bir de? Bu kadarını bana yapamazsın. Miran! Niye getirdin onu buraya? Ne yapacaksın? Yatağına mı yatıracaksın onu? Beni bir kere bile almadın yatağına. Yazıklar olsun sana Miran. Yazıklar olsun.
Miran. Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel.
Beni bir ateşten alıp başka bir yangına attı o. Fiyat çarşısına attı gelinliğimle. Yalvardım ama dinlemedi beni. Rezil etti, oydu işte.